Sevgili meslektaşlarım ve eczane teknisyeni arkadaşlarımız. Malumunuz bizlerin çok fazla evrak işi oluyor eczanelerde. Gerek reçete kapsamında, fatura kapsamında veya mevzuat kapsamında bilgisayarla haşır neşir olabiliyoruz. Ancak burada şu konuya dikkat etmemizi çok önemli olduğunu düşünüyorum. Müşterilerimiz, hastalarımız, danışanlarımız eczaneye geldiklerinde bizim bu yoğunluğumuzdan dolayı tepemizle karşılaşabiliyorlar. Halbuki yüzümüzle, göz temasıyla, güler yüzle onları karşılamamız gerekiyor. Ve onların yerine de kendimize koyduğumuz zaman düşünecek olursanız eczanelerimize hastayken, yorgunken veya kafaları karışık ve sorunlarına çözüm ararken geliyorlar. İşte bu anlarda göstereceğimiz bir sıcak ilgi, samimiyet hem onların güvenini kazanmamızı sağlar, hem insani olarak bağ kurmamızı sağlar. Kendimize nasıl davranılmasını veya ailemizden birine nasıl davranılmasını istiyorsak bizlerin de onlara öyle davranması gerekiyor. İşte bu küçük hatırlatmayla müşterilerimizi, hastalarımızı tepemizle değil güler yüzümüzle karşılayalım diyerek harika bir gün diliyorum.